Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir iftar yemeği hazırlayacağız. Bir tane kuzu arka butumuz var, bütün olarak parçaladık ki tenceremize sığsın. Soğanımız var. Sos yapacağız. Çok güzel bir eser meydana çıkaracağız ve bunun suyundan da bulgur pilavı yapacağız. Yanına çorbamız olacak. Çok güzel bir sunum olacak. Lezzetli bir iftar sofrası olacak. Tabii ki önce sosumuzu hazırlayalım. Tabağımızda 1 yemek kaşığı salça, 3 yemek kaşığı yoğurt, yarım yemek kaşığı tuz, et fazla çünkü, 1 çay kaşığı karabiber, kırmızı toz biber 2 çay kaşığı, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı kekik. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ. Karıştırıyoruz sosu. Sosu ete sürüyoruz. Şu lop olan yere biraz kesik atalım ki sos içine işlesin. Tencereye alacağız. Tencerenin dibine 3 diş sarımsak, 2 soğan. Soğanı 4'e böldük. Kalan yerlere de sosu sürüyoruz. Fırında saatlerce beklemeye gerek yok. Düdüklüde hemen hazır. Çok da lokum gibi oluyor. Tenceremizin kapağını kapattık. 2 dakika yüksek ateşte pişiriyoruz. Etimiz pişerken biz de çorbamızı pişirelim. 3 yemek kaşığı tencereye alıyoruz. Bir tane soğan, 2 diş sarımsağı ilave ediyoruz. Bu sebzeli çorbaların sırrı önce soğan sarımsağı, sonra sebzeleri hafif bir kavursak, ondan sonra suyunu ilave edersek gerçekten harika bir lezzet çıkıyor meydana. Bunu unutmayın.
Soğanları 2 dakika pişirdik. 2 tane patates, 2 tane havuç. Patatesler çabuk dibe yapışıyor. Karıştıralım. Kısık ateşte az bir kavuralım. 2 dakikada patates havucu pişirdik. Ispanağı katıyoruz. 7 su bardağı su ekledik. Kapağını kapatıyoruz. Sebzeler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz. Çorbamız hazır. 15 dakikada buharımız çıktı. Kapağı hep beraber açalım. Tenceremizin buhar düğmesi çıktıktan sonra, yani kaynamaya başladıktan sonra yarım saat kısık ateşte pişirdim. Tabii ki siz kendi tencerenizin pişirme ayarına göre pişirebilirsiniz. Marka aynı değilse kendi tencerenize göre pişirin. Tenceremizin dibini görüyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Yarım kilo patates, 3 tane havuç. Aynı suda pişiriyorum.
Etlerimizi görüyorsunuz. Kemikten hemen ayrıldı. Patates havucumuz da pişsin. Pilavımızı pişireceğiz. Patates havucumuzu pişirdikten sonra etimizin suyunu tenceremize aldık. 2 su bardağı bulgur katıyoruz. Salça, tuz, biber, yağ hiçbir şey katmıyoruz. Çünkü suyumuzda zaten her şey mevcut. 2 su bardağı bulgura 4 su bardağı su ekledim toplamda. Kapağını kapatıyorum. Pişirmeye bırakıyorum. Sebzelerimizi de 3 dakika pişirdik. Tabii ki kaynamaya başladıktan sonra 3 dakika kaynattık. Patates havucumuz hazır. Etimizin suyundan da pilavımızı pişirdik. Etlerimizi de görüyorsunuz. Resmen lokum gibi olmuş. Çorbamız da hazır. Sebze çorbamız. Çorbamızın kıvamı da gerçekten güzel. Ramazan'ın vazgeçilmezi pide. Bunu da tarifini daha sonra vereceğim. Kanalımda zaten eskiden var. Tekrarını da yapacağız inşallah. Çorbamız, salatamız, ana yemeğimiz hepsi hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.